Merhaba arkadaşlar. Bugün LINQ'da 19. dersteyiz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar bir console application oluşturuyoruz. LINQ ders 19 min yazalım buraya. Bugün arkadaşlar LINQ'da min metodunu kullanmayı öğreneceğiz. Yani minimum değeri alacağız. Bunun için bir sayıya ihtiyacım var benim. Sayılar 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. Yanlış bir şey bastık. F5 yaptık. Bir dakika. Bu alakası yok. Şöyle. Yanlış yerlere bastık. Eski projede açıldı arkadaşlar. Ardından diyorum ki var min sayı eşittir sayılar nokta min diyorum arkadaşlar. Console nokta writeLine minimum değerim şöyle min sayı. En altta da arkadaşlar console nokta readline diyorum ki değerim nasıl kalsın. Bakalım çalışıyor mu? Programı çalıştıralım. Şöyle tabii ki de öncelikle solution kullananlar set startup project desin arkadaşlar. Ardından tekrar çalıştıralım. Ve şu şekilde değerimi getiriyorum. Minimum değerimin 5 olduğunu gösteriyor. Bu da min metodununla alakalı. Min metodunu verdiğim için minimum değerim 5 gösteriyor arkadaşlar burada. Eğer min yazan yeri max yazsaydım ne olurdu acaba? Çünkü her şeyin bir karşıt değeri vardır. Bakalım bir max değer verelim. Çalıştıralım. Maksimum değerim, şöyle küçültelim biraz da. Maksimum değerimin de 10 olduğunu görüyoruz. Min ve max kullanımı da bu şekilde arkadaşlar LINQ'da. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.